Çizgi 2311 alt çizgi diyor ki abi Bettilt yeni şarkı çıkarmış bak bence bir de Batman izledin mi?
Bettilt yeni şarkı çıkartmış. Amına koyayım, adam rapçi sanki. <laughs> Adam kumar sitesi. Bakalım bir yeni şarkıları nasılmış. Bu mu? Bu telifli bu arada. Bu mu? Bu mu?
Milyonlar bette, tüm dünyada bette, bu yangınlar bette, tüm vurgunlar bette, vura vura vurgunlar. Dönmem dönmem yolumdan, tabii ki heyecandan, bettilt hep yanında. Millet ne derse desin, herkes zaten yolunda. Ne yokuş çıkacağım bettilt itti milyonlara bak.
Ateşim sana amın
Kalkmasa da dans et, bugün her şey yolunda. Bizdeysen yorulma, çok fazla şaşırma. Vura vura kıskanır alem, buram buram.
Aynı herifler yapmış değil mi? Aynı herifler bu galiba. Beat çalıntı olsa da kulağa çok güzel geliyor. Şarkıcı olsanız daha çok kazanırsınız <laughs> bence. Abi adamlar gerçekten dile dolanan müzik yapıyor bu arada. Gerçekten başarıyorlar yani. Bir şekilde dile dolanan müzik yapmayı biliyorlar. Hani bir kere duyuyorsun ve bettilt aklından dünya geçsin. Şey ama gene en komiği bu bu arada. En komik bet müziği bence bu. Anladın mı hani?
Bahse gel bahse gel abi, manitalar inmiyor Merzo'da. Bahse gel bahse gel abi.
Bu gene benim favorim.